21 Eylül 2024. Bin yıllık tarihinde yüzlerce medeniyete ev sahipliği yapmış olan Peterek köyü ve Peterek Kalesi'ndeyiz.
Tarih boyunca yüzlerce medeniyete ev sahipliği yapmış olan Çevreli, yani eski ismiyle Peterek mevkiindeyiz. Bu eşsiz bölgedeki tarihi ve doğal güzellikleri ziyaret ederek sizler için görüntüledik. Yusufeli ilçesi tarihi ve doğasıyla adeta bir cennet köşesi. Her adımda kartpostallık manzaralarla karşılaşıyoruz. Bölgede bulunan Peterek Kalesi ve Çamlıbel Yaylası mutlaka görülmesi gereken yerler arasında yerini alıyor. Her biri tarihin ve doğanın iç içe geçtiği büyüleyici mekanlar.
Duman derede kar Duman dereden karı, gelir gider işine, yar gelir gider işine.
Duman dereden karı, duman dereden karı, gelir gider işine, yar gelir gider işine.
Gelir gider işine, oy gelir gider işine. Derim ben da gideyim, derim ben da gideyim, sevduğumun peşine, yar sevduğumun peşine.
Derim ben da gideyim, derim ben da gideyim, sevduğumun peşine, yar sevduğumun peşine.
Sevduğumun peşine, oy sevduğumun peşine.